Arkadaşlar bugün melek ve şey, melek ya da şeytan açalım.
Arkadaşlar ödüllerimizi seçiyoruz. Evet.
Önceki videoda ne açmıştık biz?
Hatırlamıyorum ki ben.
Melek melek.
Dur iki.
Melek atmış.
Aa, dur lan, bu videoda zaten yedi melek yedi şeytan açacağız.
Ay dur.
Önce melekle başlayalım.
İkisini veriyor. Yok, bir
Hayır.
Ananı ya, biz şeytan açsaydık bu hesapta da.
tane veriyor.
Ya.
Neyse, melekten daha çok şey çıkıyor.
Sıra bende.
Arkadaşlar hızlıca.
Ya of.
Aa, bir şey tam bir şey çıkıyor gibi ses.
Çınar sırayla.
Aa!
Ah, yüz elmas veriyor.
Ya of yok bir şey.
Yok, kostüm verecek net.
Ha? Hadi.
Edgar! Edgar çıktı. Ben çıkardım. Ben çıkardım. O Edgar çıktı.
Çınar buna da ben basayım mı?
Onur bastı.
Hadi bas. Basılı tut. Oğlum bir elle bir bir. Bir elle bir.
Bir...
Lan bu ne?
Ne oluyor bismillah.
Kardeşim.
Yüz altın çıkmış. Onur basacak.
Tamam Onur bas hadi.
Onur
Bir parmakla. Ya yok lan.
Ya. Yanda.
şeytanlara can basacak.
Tamam hadi bas.
Tamam.
Ya.
Ve çok güzel bir tane daha var.
Şimdi Özgür.
Bu arada can bassın.
Ya.
Lan bir şey çıkmadı.
Oğlum Melek Edgar çıktı.
Oha.
Şaka gibi.
Nerede göster bir girsene Edgar'a.
Arkadaşlar Melek Edgar
Arkadaşlar sizi ağlattık.
Tam da istediğim he sarı.
çıktı. Dur lan. Ha, kimse de yok, gösterirdik. Uf.
Arkadaşlar Enes'i ağlattık lan.
İnanamıyorum ya.
Bu başkanımız olmadı.
Şimdi şeytanlara geçerim.
Melek o.
Aa Melek vermeyecek.
Arkadaşlar inşallah verir buradan.
Vermedi ya.
Ya.
Vermedi mi? Kaşıcı olmuşuz gibi.
Kaçıncıyım?
Ya bu ne ya?
Birinci.
Aa, Özgür senin yan hesapların var.
Dur dur, benim yan hesaplarıma bir bakalım vermiş mi?
Arkadaşlar bu arada Özgür'ün yan hesapları var.
Bir dakika.
Bir tur oynayalım.
Lan dur.
Oynamayalım ne ama. Neyse geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bulamadık biz daha şeytan tüm hesaplardan, bu kadardı ama bence çok yetti.
Evet. Galiba oynayacağız.
Yani daha ne olsun, bu çıktı be kardeşim. Neyse hepinize görüşürüz, bay bay.
Arkadaşlar bu arada can yok.